Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometride açı ve isim değiştirmeyi göstereceğim sizlere. Öncelikle şu hatırlatmaları yapalım. E, koordinat sistemimizde yatay eksen kosinüs ekseni, dikey eksen sinüs eksenidir. E, bu koordinat sistemimiz dört bölgeye ayrılır. Burası birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge şöyle C şeklinde gider. bir, iki, üç, dört şeklinde. Bu bölgelerde sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın işaretlerini incelememiz lazım. Şimdi baktığımız zaman Ee, burada sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant birinci bölgede hepsi artıdır. İkinci bölgeye geçtiğimiz zaman sadece sinüsümüz artı. Diğerlerini yazmadım, onlar eksi çünkü. Üçüncü bölgede tanjant ve kotanjantımız artı, sinüs ve kosinüs eksi olur. E, dördüncü bölgede kosinüs artı, diğerleri eksi olur. Onu da şöyle kodlayabiliriz. E, birinci bölgede neydi? Bütün değil mi? Hepsi artı. Bütün. İkinci bölgede baktığım zaman sadece sinüs artıydı. O zaman bütün sınıf. Üçüncü bölgeye baktığımızda kara tahta. Kara tahta, tanjant, kotanjant. Dördüncü bölgede kosinüs artıydı değil mi? Coşar. O zaman nasıl yaptık? Bütün sınıf kara tahtada coşar. Hepsi artı, sinüs artı, e, kotanjant, tanjant artı, kosinüs artı şeklinde bütün sınıf kara tahtada coşar şeklinde kodlayabiliriz. Şimdi burada işaretlere baktığımız zaman e, sinüs yüz yirmiyi inceleyeceğiz. Sinüs pardon sinüs yirmiyi inceleyeceğiz. Sinüs yirmiye baktığımız zaman şurası tabi doksan derece, bunu unutmayalım. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış şeklinde gidiyor. Şöyle doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış şeklinde gidersek. doksan derece sıfır, sıfırdan doksan derece olan kısım burası birinci bölgede olacak. E, sinüs yirmi demiş. yirmi derece birinci bölgede. E, sinüs birinci bölgede neydi? Artıydı. O zaman bunun cevabı artı gelir. Kosinüs doksan beş demişiz. Kosinüs doksan beş nereye gelir? doksan buraya kadardı. O zaman doksanı açtın değil mi? O zaman ikinci bölgeye geldin. İkinci bölgede kosinüs neydi? Eksiydi sadece. Sinüsümüz artı burada. O zaman kosinüs doksan beş eksi oldu. Tanjant iki yüz seksene baktığımız zaman doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. O zaman buraya geldin değil mi? Dördüncü bölgeye taştın. O zaman tanjant iki yüz seksen dördüncü bölgede artı olur. Çünkü dört, pardon eksi olur. Çünkü e, dördüncü bölgede sadece kosinüs artıydı. Tanjant eksi olur. Kosinüs üç yüz elli demiş. Yine nereye gelir? doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış tamam. O zaman şurada bir yerde yani değil mi? O zaman yine bu ne? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüs neydi? Artıydı. O zaman bunun cevabı ne gelir? Pozitif gelir. Şimdi isim değiştirme ve isim değiştirme mevzuları var. Ona bakalım. Eğer sen açı dönüştürürken yüz seksen ve üç yüz altmış dereceyi kullanırsan isim değiştirmez. Ne demek istedim? Bakalım hemen. Sinüs yüz yirmiyi yazacağım ben. Açı değiştirerek nasıl yazarım? Birinci adımımız şu. Hangi bölgede olduğuna karar vereceğim. Aç, açının derecesine bakarak. yüz yirmi derece hangi bölgede hemen bakalım.
doksan buraya kadardı. O zaman değil mi? yüz seksen buraya kadardı. O zaman doksan ile yüz seksen arasında yüz yirmi derece. İkinci bölgeye gelecek. Tamam. E, ikinci bölgede yüz yirmi derece ikinci bölgededir. Tamam. İkinci adımımız şu. İkinci bölgede sinüs pozitif mi? Evet. Değil mi? Bütün sınıf. Sadece sinüs pozitifti. O zaman cevabımız artı gelecek kesinlikle. Bu isim değiştirse de değiştirmese sonucun artı olacak. İlk buradan karar veriyoruz buna. Üçüncü adımımız şu. Şimdi yüz yirmiye ulaşmam lazım değil mi? Ben ne dedim? yüz seksen üç yüz altmış dereceyi kullanırsam isim değiştirmez. İlk yüz sekseni kullanalım. yüz seksenden altmış çıkarırsam yüz yirmiyi bulurum. Tamam. yüz seksen eksi altmış yazdım. E, birinci bölgedeydi zaten değil mi? Sinüsün buradan karar verdiğim için. Artımı koydum. Sinüs altmış oldu. yüz seksen eksi altmış. Bak ne oldu? yüz sekseni koyduğumda sinüstü. Sinüs olarak kaldı. Tabii bunun değerini de hesaplayabilirsiniz e, dik üçgenden. Sonra devam edelim. Heh. Şimdi doksan derece ve iki yüz yetmiş dereceyi kullanırsam açı değiştirirken bu sefer isim değişecek. Nasıl? Sinüsse kosinüs olacak. E, kosinüsse sinüs olacak. Tanjant, kotanjant, kotanjant, tanjant olacak. Dönüşümler bunlar. Şimdi hani şurada sinüs yüz yirmi incelemiştim ya. Burada da sinüs yüz yirmi inceleyeyim. Burada yüz seksen eksi altmış yapmıştım. Şimdi burada ne yapayım? doksan artı otuz yapayım. Aynı mantık. Şimdi bakalım birinci adımımız neydi? Bölgeyi belirle. yüz yirmi derece kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede devam ediyorum. İkinci bölgede sinüsün işareti ne? Pozitif. O zaman sonucun kesinlikle pozitif gelecek senin. Ee, ikinci bölgede sonucun pozitif. O yüzden sonucun pozitif. Şimdi üçüncü adıma baktığımız zaman ne demiştim? yüz seksen kullanmıştım. İsim değiştirmedi. Şimdi doksanı kullanayım. doksanı kullandığımda yüz yirmi elde etmem lazım ya. doksan artı otuz yazarım. İçerisi yüz yirmi oldu. Şurası. E, doksanı kullandığım için isim değişti. Artımı koyarım bir kere. Bu artı nereden geliyor? İlk başta. Tamam mı? Burada, bu, burayla alakası yok. Kosinüsle falan alakası yok. İlk başta sinüsüz ne bulduk biz? İkinci bölgede artı bulduğumuz için artımızı koyuyoruz. Sonra doksan kullandığın için sinüs neye dönüyor? Kosinüse döndü. E, yanındaki sayı kaç? otuz. O zaman burası neymiş? Kosinüs otuz. Bak zaten aynı sayılara ulaştık. Ha, burada isim değiştirmeden bulduk. Burada isim değiştirerek bulduk. Fark etmez. Şimdi buraya baktığımız zaman birkaç örnek bakalım. Şimdi ne demişim? Heh, pi yüz seksendir. Pi bölü iki yarısı doksan derecedir. iki pi, pi'nin iki katı üç yüz altmış derece. Burası da ne? üç pi bölü iki, iki yüz yetmiş derece. Neresi oluyordu o? doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. Yani burası üç pi bölü iki derece olur. Onu unutmayalım şimdi. Çünkü burada örnekleri ona göre hazırladım. Bakalım şimdi. Sinüs pi bölü iki artı x. Hmm, şimdi burası doksan artı x değil mi? Şöyle doksan artı x. E, doksan artı x kaçıncı bölge? İkinci bölge. Bölgemi belirledim. İkinci bölgede sinüs ne? Artı. O zaman artı mı? Koyayım şöyle. Artı koydum. Şimdi doksanı kullandığım için isim değişecek mi? Evet, isim değişecek. Sinüs neye dönecek? Kosinüse dönecek. O zaman burası ne olur? Kosinüs x olur. Yanındakine bakalım hemen.
Tanjant pi eksi x. Pi neydi? yüz seksen. yüz seksende isim değişmiyor. Tamam. yüz seksenden x'i çıkaracaksın. Yani yüz seksen derece şurası ya. Geriye doğru git demiş. O zaman ikinci bölgeye geldin. İkinci bölgede tanjantın işareti nedir? Bütün sınıf. İkinci bölgede sadece sinüs artıdır. O zaman tanjantımız eksidir değil mi? Eksi. E, isim değişmeyecek çünkü pi'yi kullandın, yani yüz sekseni kullandın. Eksi tanjant x olur. Hemen buna bakalım. Kosinüs iki yüz yetmiş eksi x. Bir kere doksan ve iki yüz yetmişi kullandığında isim değişiyordu. Unutma bunu. Tamam. Şunu inceleyelim ama ilk. Hangisi birinci adımımız neydi? Bölge. Hangi bölgeye düşerim? E, üç yüz, iki yüz yetmiş burası. iki yüz yetmişten biraz geri git demiş. O zaman burası üçüncü bölge değil miydi? Üçüncü bölge. E, üçüncü bölgede kosinüsüm neydi? Eksiydi. Eksimi koydum. Kosinüs iki yüz yetmiş eksi x demişim. iki yüz yetmişte ne oluyordu? İsim değişiyordu. O zaman sinüs oldu artık. Eksi sinüs x'e eşit olur burası. Yandakine bakalım. Kotanjant iki pi eksi x demişim. Şimdi iki pi neydi? üç yüz altmış derece. Şöyle hemen bir daha çizelim. Şurası komple üç yüz altmış derece. X çıkarmışım. O zaman ne olur? Biraz geriye giderim. Dördüncü bölgede olmuş olurum. Dördüncü bölgede kotanjant neydi? Eksiydi. O zaman hemen eksimi koyuyorum. Eksimi koyduktan sonra yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değiştirmiyordu. üç yüz altmışta isim, isim değiştirmediği için kotanjant aynen duruyor. E yana da x'ini koydum. Bu kadar. Şimdi son dört tane onlara da bakalım. Sinüs doksan eksi x hemen ne yapıyorum? Kaçıncı bölgede? doksan burası değil mi? Eksi x demişim, biraz geri gittim. O zaman ne olur? Birinci bölgede olur burası. Birinci bölgede sinüsün artı, artımı koydum. Şimdi doksanı kullandığım için ne olacak? İsim değişecek. İsim ne olur? Sinüse kosinüs olur. Kosinüs x'e eşit oldu. Yandakine bakalım. Ee, ne demişim? doksan artı x. Hemen gözümüzde canlandıralım. doksan buraya kadar. Biraz daha ilerle demiş. O zaman doksan artı x burada. Yani ikinci bölgede değil mi? İkinci bölgede kosinüsün işareti ne? Eksi. Koydum eksisini. Sonra diğerlerini yaparsak o zaman ne olur burası? Kosinüs e, yok sinüs x olur. Şimdi buraya baktığımız zaman kosinüs üç pi bölü iki artı x demişim. O zaman ne olacak? Kos üç pi bölü iki iki yüz yetmiş derece. iki yüz yetmiş derece ise e, şöyle çizelim hemen. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş derece. Artı x demişim. O zaman dördüncü bölgeye geldim burası. Dördüncü bölgede kosinüs neydi? Artıydı. Ama ne olacak? İsim değiştirecek. İsim değiştirirse sinüs olur. Artı sinüs x oldu. Sonuncusuna da bakalım. üç pi bölü iki eksi x demişiz. Şöyle çizdim. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş eksi x şurada bir yerde. Üçüncü bölgede yani değil mi? Üçüncü bölgede tanjantın işareti artı. E, üç pi bölü iki yani iki yüz yetmiş kullandığım isim değişti. Artı kotanjant x oldu. Evet, bu kadar.